Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben biraz yorgunum ama iyiyim çok şükür. Bebeğimle uğraşıyorum. Hayatımın en perişan ama en keyifli günlerini yaşıyorum tahmin ettiğiniz gibi. Bugün sizlere bebeğimin ikinci ayında yaşadıklarımızı anlatmak istiyorum. İlk ay videomu izlediyseniz bu videomda size faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İkinci ayımız bazı sorunları aşarken bazı yeni sorunlar edindiğimiz bir ay oldu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kırk sayısında gerçekten bir keramet varmış. Bebeğimin kırkı çıktıktan sonra bayağı bir konuda büyük rahatlama sağladık. O ilk zor günleri atlatmış olduk. Beslenmeyle başlamak istiyorum ben ikinci ay serüvenimize. Geçen videomda bahsetmiştim. Bebeğim yirmi beşinci günde çok şükür emmeye başladı. Ama tam kavrayamadığı için ve gücü de yetmediği için çok uzun süreler emiyordu. Bir buçuk iki saat boyunca emdiği oluyordu. Bu nedenle hem bende yaralar oluştu hem de çok uzun süre oturup kalıyordum. Hiçbir yere kalkamıyordum, kıpırdayamıyordum. Çocuğumu ayırmak mümkün olmuyordu. Ama kırkı çıkınca büyük oranda bunu da aşmış olduk. Yaralarım da yavaş yavaş iyileşti. Emme süreleri de yavaş yavaş azaldı. Yani her şey geçiyor. O ilk günlerdeki gibi hiçbir zaman olmuyor. Oğlumun beslenme sorununu aşınca kilo alması da hızlandı. İkinci ayın sonuna geldiğimizde tam iki kilo alarak beş yedi yüz olmuştu bile. Uyku konusundaysa ikinci ayda birazcık düzen oturtmaya başladı gece uykularında. Böyle yedi ile dokuz arası gibi uyumaya başlıyordu. Sabah yedi gibi de uyanıyordu. Ama gündüzleri hala hiçbir uyku düzeni yok. Her gün çok farklı saatlerde uyuyup çok fazla sürelerde uykuda kalıp çok farklı saatlerde uyanıyordu. Çok şükür, yani bu saatten sonra olur mu bilmiyorum ama benim oğlum kolik bir bebek sayılmıyor galiba. Ortalama haftada bir gece böyle uzun süren sebepsiz ağlamaları oluyordu. Hiçbir şekilde sakinleştiremiyorduk ama dediğim gibi haftada bir gecedir maksimum. Onun dışında uyku mızmızlığı oluyordu. O da işte akşam uykusuna dalmadan önce bir yarım saat falan böyle bir uykuya dalmak istemiyordu. Ondan sonra geçiyordu. İkinci ayın sonunda sarılığı da büyük oranda geçmişti. İştahlı bir bebek olduğu için neyse ki tedavi almasına gerek kalmadan atlattık bu süreci. Şimdi size biraz büyüme ataklarından bahsetmek istiyorum. Tabii konunun uzmanı değilim ama araştırmalarımdan ve tecrübelerimden yola çıkarak sizlere de faydalı bir şeyler söylemek istiyorum. Büyüme atakları nedir? Bebekler bazı haftalarda büyümede sıçrama yaşarmış. Bu haftalar üç aşağı beş yukarı tüm bebeklerde hemen hemen aynıymış. Bebekler bu haftalarda bazı yeni yeteneklerini keşfedermiş. Bu da bebekleri korkuturmuş. Mesela farklı renkleri görmek gibi, ellerini, kollarını, uzuvlarını bilinçli hareket ettirebildiklerini keşfetmek gibi.
Bir yerde okumuştum, şuna benzetiyorlar. Ee, düşünün, bir sabah uyandığınızda uçabildiğinizi keşfettiniz. Siz de korkmaz mıydınız? Nasıl uçacağınızı, nasıl harekete geçeceğinizi, nasıl konacağınızı, nasıl hızlanacağınızı, nasıl yavaşlayacağınızı bilmiyorsunuz. Bunları hep deneyimleyerek öğreniyorsunuz. Bu sizi endişelendirmez miydi diye. Bebekler de aynılarını hissediyorlarmış büyüme atağı haftalarında. Bu nedenle huzursuz olurlar, uyku düzenleri bozulur ve uykuya direnirlermiş. Diğer yandan fiziksel olarak da hızlı bir büyüme süreci geçirdikleri için, süt ihtiyaçları arttığı için annenin beynine sinyal göndererek sütünün artması için daha fazla emme eğilimi gösterirlermiş. İlk büyüme atağı beşinci haftada, ikinci büyüme atağı ise sekizinci haftada gerçekleşiyor. beşinci hafta büyüme atağı tam kırkının çıktığından sonraki haftaya denk geldi oldu. Annemin gittiği, eşimin işe başladığı, benim de yalnız kaldığım haftaya denk gelmişti. Bebeğim sürekli emmek istiyordu. Gün içinde neredeyse hiç gündüz uykusuna dalmıyordu. Yani iki lokma yiyecek bile vakit bulamıyordum. Ama tabii ki geçti yani o günlerde geçiyor. Büyüme ataklarından sonra da güneşli günler geliyor. Güneşli günlerde bebekler daha huzurlu olur. Ondan sonra işte tekrar güzel uyumaya başlar. Uyku düzenleri tekrar oturur. Yani huzurlu zamanlar geliyor büyüme ataklarının zorlu günlerinden sonra. Peki bebeğim beşinci ve sekizinci hafta büyüme ataklarında hangi kazanımları edindi? beşinci büyüme atağında o hafta bebeğim bir anda bir şey keşfetti. Bebeğimin altını ben her zaman park yatağın alt açma ünitesinde değiştiriyordum ve park yatağın dönencesinde sallanan üç tane ayı vardı. Bir tanesi siyah beyaz. Oğlum bir gün bir anda altını değiştirirken o siyah beyaz ayıcığı keşfetti. Böyle şaşırdı, takip etmeye başladı. Mucize gibi bir andı yani. Her zaman orada duran, doğduğu günden beri her gün gördüğü göz hizasında bulunan ayıcığı o gün birdenbire fark etmişti. Bebeğim ilk büyüme atağında gölgeleri de fark etmişti. Geceleri gece lambası yakıyorum ben uyuduğumuz odada. Gece lambasından kaynaklanan tavandaki gölgelere hayranlıkla bakmaya başlamıştı. sekizinci hafta büyüme atağında ise ellerini birazcık daha bilinçli hareket ettirmeye başladı. Oğlumun ikinci ayının sonlarına doğru hemen hemen her bebekte yaşanan konak sorunu başladı. Benim komşum fark etti. Kepek kepek bir görünüm başlamıştı ufaktan ve hemen zeytinyağı sürerek taramamı söyledi banyo öncesinde. Ben dediğini yaptım aslında. Erken fark ettik, erken müdahale etmeye başladım. Ama bebeğimin canı yanar diye korktuğum için tarak değil de şu bebek tarak setlerinde bulunan saç fırçası olur ya.
Onunla taradım. E, hafif hafif aslında soyuyordu ama tam hiçbir zaman soymamıştı. Ben de geçiyor zannediyordum ama yavaş yavaş artmaya başladı bu sorunu. İkinci ay bittiğinde konak sorunumuzu çözememiştik. İkinci ayın son günleri oğlumun gaz sancılarında başlattığı bir dönemdi. Gündüzleri çok rahat gazını çıkaran, kakasını yapan bebeğim geceleri kıvranıp durmaya başlamıştı. Ve ayaklarını kendine doğru çekiyordu, havaya kaldırıyordu. Uykusundan uyanmıyordu ama sürekli hareket halindeydi uykusunda. Biz oğluma masaj yaparak onu rahatlatmaya çalışıyorduk gece boyunca ama artık sabaha karşı dayanamayıp ağlamaya başlıyordu, uykusundan uyanmaya başlıyordu. İşte eşim daha iyidir masaj konusunda. O bir şekilde masaj yaparak onu rahatlatıyordu. Ben ikinci ayda bir ürün kullanmadım gaz giderici. Çok mecbur kalmadıkça ilaç bile kullanma taraftarı değilim çok fazla. Bu ayda en büyük sorunlarımızdan biri banyo oldu. Annem gittikten sonra eşimle ikimiz oğluma banyo yaptırmakta çok zorlandık. Annem gibi böyle oğlumu bu şekilde tutarak, üstünden su dökerek, ya birinin yardımıyla su dökerek yıkamaya çalıştık. Ama oğlum elimden kayıyordu. Bir de artık çok kilo almıştı ve tutmak da zor oluyordu. Bileklerim zorlanıyordu. Biz böyle birazcık zorlandık, yıkayamadık, yarım yamalak yıkadık falan derken bir tane arkadaşımla sohbet esnasında onun yıkama yöntemini öğrendim. Ve onu uygulamaya başladım. Gerçekten çok kolay bir yöntem. Herkese de tavsiye ederim. Ee, şöyle yapıyoruz. Ben ya da eşim taburede birimiz oturuyoruz. Bebeği kucağımıza tutuyoruz dizlerimizin üstünde ve diğerimize suyu dökerek bebeği yıkıyor. Arkasını yıkarken yine aynı şekilde çevirip o, o şekilde zaten bebeğimiz kafasında tutmaya başlamıştı ufak ufak. Hızlıca yıkayıp banyo işini tamamlıyoruz. Bu şekilde çok rahat ettik. Hem kaymadı hem bebek kucağımızda olduğu için kendini güvende hissetti. Yani şu meşhur herkesin aldığı küvet ve file bizim hiçbir işimize yaramadı. Fileyi muhtemelen kullanmayacağız ama küveti birazcık daha büyüyünce kullanmaya başlarız herhalde. Aktivite ve vakit geçirmeye gelecek olursak ikinci ayda yine doğru düzgün pek bir oyuncak oğlumun dikkatini çekmedi haliyle. En büyük eğlencesi bebek arabasıyla dışarıda gezmek ya da konuşan insanları dinlemek oldu. Park yatağın ayıcı dikkatini çekince oğluma dönence aldım. Dönenceyi çok sevdi. Gözüyle takip etti, müziğiyle rahatladı. O çok hoşuna gitti. Bir de ana kucağı aldık ikinci ayda. Onda da vakit geçirmeye başladı. Oğlum zaten neyse ki çok kucak sevmeyen bir bebek. E, kucakta durmuyor. Uzanır pozisyonda sıkılıyor. İçin içinde de etrafını göremiyordu. Ana kucağına almak en mantıklısı geldi bize. Ve oğlum ana kucağında vakit geçirmeye başladı. Benim ikinci ay tecrübelerim bu kadardı aklıma geldiği kadarıyla. Üçüncü ay tecrübelerimle tekrar karşınızda olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videomda görüşmek üzere.